Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün de bir cami tanıtımında Köseoğlu Camisi'ni size tanıtacağız. Köseoğlu Camisi sevgili arkadaşlar Demirçeşme istikametinde bu tarafta bulunuyor. Oldukça kalabalık bir mahallenin birkaç camisinden bir tanesi. Cami tek minare, geniş kubbeli sevgili arkadaşlar. Çok da güzel bir cami. Cemaati çok güzel her şeyden önce. Biz ona bakıyoruz. Cami 1995 yapımı sevgili arkadaşlar. Etrafında lojmanları, Kur'an kursları. Çok harika, büyük bir hizmet veriyor burada. Caminin şu andaki konumu da çok merkezi bir yerde. Yani dört yol ağzında bir yerde. Gerçi sokaklarla dört yolu buluyoruz ama güzel bir yer yani sevgili arkadaşlar. Etraf yeşillik. Şimdi yavaş yavaş bir de içine girelim. Bir de içine bakalım. İçi ne durumda ona bakacağız. Evet, burada görüldüğü gibi cenaze namazının kılınacağı bir alan ki ufak bir yer değil, gayet güzel bir yer. Burada kapalı bir alan yapmışlar. Zaman zaman yağmur yağdığı zaman bunu açabiliyorlar sevgili arkadaşlar. Minare sordum, demir profilden yapılma. Oldukça sağlam. Evet. Burada bu bina sevgili arkadaşlar Kur'an kursu. Yine şöyle bir devam edecek olursak bakalım bizi nereye götürecek. Şadırvan'a doğru gideceğiz herhalde. Şu anda caminin güney tarafından devam ediyoruz. Çok güzel bir yeşillik bahçesi var burada. Son derecede bakımlı. Evet. Burada da şadırvanı. Çok güzel bir şadırvan. Evet, şimdi bir içeri bakalım. Şimdi caminin girişi burası. Devam ediyoruz. Hemen bizi ayakkabılık karşılıyor. Evet. Çok güzel bir giriş var.
Evet. Bu çekimi bugün yaparken aynı zamanda mahallemizin gençleri de yanımda. Onlarla da sohbet ettik. Burada güzel bir görevli odası var. Çok güzel. İçeri bir girelim. İçeride de bir arkadaşımız Kur'an-ı Kerim dersi yapıyor. Evet. Minber çok güzel. İşlemeli. Mihrap. Kürsü. Evet. Gençler de yanımda. Gençler nasılsınız? Maşallah. Bu cami sizin caminiz değil mi?
Evet.
Caminizi seviyor musunuz? Tabii. Zaman zaman cemaat de oluyorsunuz.
Evet.
Maşallah. Sizin adınız ne?
İbrahim.
Senin?
Yuşa.
Yuşa çok güzel. Senin?
Emir İslam.
Ne?
Emir İslam.
Emir İslam. Hepsi çok güzel. Maşallah. Kur'an derslerine geliyor musunuz yazın burada?
Geliyoruz.
Değil mi? Maşallah. Peki teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar Köseoğlu Camisi de böyle. Bu şekliyle hakikaten muazzam bir işleme var. Fazla da sesli konuşmuyorum. Hemen arka tarafta hocamız bir öğrenciye ders veriyor. Hayırlı olsun, mübarek olsun. Hadi bakalım.